Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz yine yollara çıktık. Balık avcılığına. Kankim Badi, Badicim ne aldın?
Armut.
Hatunlar dedi.
Balıklara su aldım.
<laughs> Hatunlar bize yemek vermeyince, kahvaltı da hazırlamayınca mecbur yoldan işte üçgen peynir falan.
Yapacak bir şey yok.
Bak hele, getir getir.
Balıkçı emekçidir.
Buraya katalım, buraya buraya. Burada buzdolabı var reis ya.
Balıkçı adam emekçi adam. Yolda böyle üçgen peynir, ekmek, ne var ne varsa topluyor işte.
Hem buranın ismi neydi, bu marketin ismi neydi?
Bu elem.
Yürü. Elem mi?
Evet.
Elem Market. Ne ararsanız var arkadaşlar. Haşlanmış yumurta dahi var. Karataş yolu üzerinde. Tekbir karşısında.
Gidiyoruz.
Neyse halimiz çıksın falimiz. Değil mi kanki?
Yes.
Ya Allah. Bismillah. Aha oturdum. Kankim bugün çıkar mı balık?
Ha, balığın içinden geçerik. Çıkar mı ne demek? <laughs> Öyle bir sistem yapmışım ki.
Şimdi balığın içinden geçerken balıklar gelir mi bize?
Hey! Bir sistem yapmışım ki var ya. Ah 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 akıllara zarar, akıllara zarar. Çekerim videolarını.
O zaman kardeş akıllara zararsa ben almayayım.
Sen alma.
Sen alırsın. Tamam mı?
Tamam kardeş.
Anlaştık mı?
Öyle bir yem kullanıyorum ki var ya. Allah'ım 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 Allah'ım.
Bana da verecek mi?
Ya vermem, kusura bakma.
Sen benim takımımı niye yapmadın arkadaş?
Akıllara zarar olan bir yemi kimse kullanamaz.
Sen benim takımımı niye yapmadın? Ben sana demedim ben artık ihtiyarladım, gözlerim görmüyor, gözlüğümü unuttum.
Yaptım çantada çantada. Al. Bak çapari için özel sistem yapıyorum. Görüyor musun?
Bakayım.
Ya yaldır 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 yaldır.
Dün bu şeker vardı bunun içinde.
Bak bunları görüyor musun bak. İşte bu şeker kapları bile çapari oluyor, fosfor oluyor, glove oluyor.
Ya bu adam var ya.
Glove, glove.
Sırf takım yapmak için marketten gidiyor, kutu kutu şeker alıyor. Şekerleri çöpe atıyor. Jelatinlerine de olta yapıyor.
Her şey hobidaşlar için. Üretim böyle bir şey işte.
Vay be.
Ya. Hadi bas gaza, hadi bizi bekliyor balıklar.
Araba çalışmadan nasıl gaza basacağım?
Kontağı çeviririm ha.
<laughs> Hadi dostlar, Allah'a emanet olun. İnşallah güzel bir av yaparız. Onu da sizlerle paylaşırız.
Allah'a emanet, görüşürüz.